Evet, bir Beyaz'la Göz Göze programa daha hoş geldiniz. Ee, çocuklar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Murat, sen de e, geç gelen şöhreti hazmedemiyor gibi bir tip var. Bu çok belli oluyor. Yani iticisin. Bu bir soru değil, bu benim kişisel tespitim. İnşallah alınmadı. Soruyla başlayalım şimdi. Ahmet'le başlayalım. Ahmet, şimdi e, ne jön olacak kadar yakışıklısın açıkçası, ne komedyen olacak kadar komiksin. Yani ikisinden de azar azar alınca aslında hiçbir şey olamamışsın diyebiliriz. Bunu sürekli seni üzüyor mu bu? Yani gece yastığa kafanı koyduğunda bunu düşünüyor musun? Üzülüyor musun?
Yani.
Tamam, bu bile bizim için yeterli bir cevap <laughs> oldu aslında sevgili seyirciler. Bir sorum daha var, merak ettiğim bir şey. Daha nereye kadar beraber ikili devam edeceksiniz? Yani tek başınıza olduğunuzda beceremiyor musunuz bu işi? Ee, şu anda bile birbirinize bakıyorsunuz buna cevap vermek için. Ee, bu bile bir cevap aslında. Yetemiyorsunuz gibi sanki.
Hayır, bu soruyu senin sorman garip değil mi biraz?
Niye? Niye?
Yani sonuçta yirmi senedir talk show'dan başka bir şey yapmayan bir insansın abi.
Kıskanıyor musun ee, Ahmet'i senden daha yakışıklı olduğu için?
Bizde kıskançlık duygusu yok. Biz haset değiliz yani. Biz birbirimizin şeylerini kapatıyoruz.
Haset gibi duruyorsun ama. Yani var gibi sanki böyle birbirinize.
Yok canım yani öyle bir şey olsa niye beraber çalışalım? Ben arkadaşımın kusurunu kapatıyorum. Mesela bacakları kısadır, benim gövdem kısadır. Biz uzunlarımızı birleştiriyoruz.
Abi sana ben bir şey soracağım ya. Şimdi sen bize sorduğun bu soruları Cem Yılmaz'a, Okan Bayülgen'e sorabilir miydin? Yer miydi? Ha?
Peki bazen çok küfür ediyorsunuz. Yani e, küfür etmeden olmuyor mu bu işte?
Ya.
Sen küfür etmiyor musun abi normalde?
Ediyor. <laughs> Niye etmeyeyim yani?
E biz de diyoruz bunun neresinde şey var ki yani? Sen yayınlayamıyorsun diye mi kızıyorsun bize, şey yapıyorsun, böyle sıkıştırıyorsun?
Peki niye devam filmi çektiniz? Gişesi garanti diye mi?
Sen niye bakkaldan alışveriş yapıyorsun? Şişesi garanti diye mi? Depozito bağlamında.
Üç tane film yaptınız şimdi burada. <laughs> Tövbe yarabbim ya. Başımıza şey mi oldunuz?
Estağfurullah.
Yani ben size o zaman soruyorum. Filmi çekmeseniz Beyaz Şov'a gelmeyeceksiniz. Hep çıkarcı mısınız böyle günlük hayatınızda? Çıkarlarınız için mi? Yoksa sadece televizyon camiasında mı?
Hayır, ne yapacağız şimdi? Bir sidik mi yarıştıracağız? Bir kere şeyi bir düzelteyim abicim. Biz beş yılda üç tane dizi, üç tane film yaptık. Bunlardan bir tanesi rekor kırdı. Daha yeni öbür vizyona girdi. Sen bunları beceremiyorsun diye mi bize yükleniyorsun? Allah aşkına soruyorum ya. Hakikaten Beyaz Show'dan bana başka tutmuş bir tane ikili söyle ya. Türkü albümü yaptın, C D çıkarttın, C D dönemi bitti.
Un kapanı kapandı ya.
Evet. Dizi yaptın, yirmi bölüm sürmedi diye biz size aşık olduk. Ben bunu hatırlıyorum. Başka ne var? Neye el attıysan kuruttun sen ya.
Aynen. Sen şimdi bizim dönemimizde bir çıksaydın bakalım, hani Beyaz Şov'u yapsaydın. O zaman tutabileceğine inanır mıydın programı?
Tamam.
Ya komedi dizisi yaptın, Gülse Birsel'le çalıştın, kadın mesleği bıraktı ya.
Tamam yeter.
Tamam.
Jürilik yapıyor şimdi.
Tamam.
Acun'a transfer oldu oğlum. Yalan.
Tamam yeter.
Ne var oğlum?
Gerçekleri konuşuyoruz. Ne oldu şimdi? Zoruna mı gitti?
Elini indir.
Ezel Akay'la film yaptın, Hacivat Karagöz yaptın. Hacivat'la Karagöz'ün kemikleri sızlıyordur şimdi ya. Ezel Akay meyhane açtı.
Bir programın daha sonuna geldik. Beyazıt Öztürk'le Göz Göze'nin. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için çocuklar. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sen sağ ol.
<laughs> Hani lan gülerek bitirecektik ya.
Sağ ol abi.
<laughs>